Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı cumalar diliyorum, hayırlı hafta sonları. Arkadaşlar, bugün yine huzurunuza çıktım. Bir balkon dolusu sukulentler, kaktüsler. Bugün dikimler yapacağım. Bebek sukulentlerden, şu bebeklerden arkadaşlar şöyle toprağımı hazırladım. Birazcık şunları göstereyim. Bugün arkadaşlar burası aydınlık değil. Gerçekten günlük güneşlik değil. Birazcık soğuk. Çok soğuk değil ama bugün nedense ben de mutlu değilim. Gerçekten kusuruma bakmayın. İş yapıyorum, temizlik yapıyorum. Bir yandan burası, bir yandan evimin işleri. Tabii ki yoruluyorum. Bir yandan ilaç kullanıyorum. Onunla beni uyuşturuyor. Derken arkadaşlar yaşayıp gidiyorum işte. Burayı da arkadaşlar şöyle boşta bırakmak istemiyorum. Dakikalarımın dolması için. İnşallah kanalıma beğenirsiniz. Abone ve destek veren dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde ben de kimsenin hakkını yemiyorum. Bana gelenlere zaten arkadaşlar şöyle hep izliyorum herkesi. üç seneden beri hep yapıyorum bunu. Gerçekten yapıyorum. Benden kimseye yanlış olmaz. Diyorum ya dostlar, kanalımın dolmasına az bir süre kaldı ama dolduramıyorum. O yüzden modum da düşüyor. Bazen diyorum ki boşuna emek veriyorum diyorum. Gerçekten ama siz değerli dostlara alıştım. Gerçekten alıştım. Arkadaşlar bakar mısınız şu güzelliklerime? Bunlarla da mutlu oluyorum. Maşallah, subhanallah. Gerçekten para ağaçları, kırasılıyorlar. Bunların betli bereketli olduğuna inanış var. Şöyle maşallah çok güzel, sağlıklılar. Bütün bitkilerim sağlıklılar dostlar. Görüyorsunuz dostlarım, doğal doğal yetiştiriyorum. Şunun diyorum ya, bunlar büyük yer istediği için bakın çatlamış oradan, kırılmış. Bunlar büyük sukulentle olduğu için çok ferah rahat yer istiyor. Ben de bakın dostlar şu büyük sukulentten göstereceğim. Bu işte bakın. Büyük sukulentten yap bebek. Görüyor musunuz dostlar? Bir tane, bir tane de burada var. Şurada. Bu bebek sukulentlerden koca kocaman sukulentler oluyor. Mavi tepeşir çiçeği maşallah. Dün kırılmıştı. Bundan da dikim yaptım. Hatta dostlar şuralardan da diplerinden çıkmış. Şöyle. Maşallah. Çok bereketli sukulentler. Yine burada bebeklerim var. Torunlar. Torun torba gidiyoruz.
Maşallah. Bunlara suyunu vereceğim. Dün bunu dikmiştim. Opuntia'yı. Şöyle. Çok sağlıklı. İki tane kolları var. Çok güzel bitki. Salonlara yakışan bir bitki. Görüyor musunuz dostlar? Bakın dostlarım. Bebeklerden nasıl anlatayım bilemiyorum ki. Bebek sukulentlerden bunlar oluyor. Yapraklarını koyuyorum. Dostlar şuraya bilmiyorum. üç ay falan oldu mu olmadı mı hatırlayamıyorum. Orman toprağı koymuştum. Arkadaşlar ne oldu? Bu nedir? Bilin bakalım dostlar. Ne bu? Şöyle kek kalıbı. Altlarında orman toprağı. Yine kompost toprağım. Yine şimdi toprak koydum. Bismillah deyip şöyle sulayacağım. Çünkü toprağım kurumuş.
Babaanne. Babaanne.
Efendim canım.
Hani senin boyarış vardı ya.
Benim torun.
Sen boyuyordun hani. Nerede?
Şimdi iş mi var canım? Sonra şey yapacağım. Dostlar torun.
Babaanne sen bir şey söyleyeceğim.
Bakar mısın Zeynepciğim? Şöyle azıcık göstereyim benim torunum.
Babaanne.
Efendim.
Siz Fenerbahçeli misiniz?
Şu dostlarım. Bunu ıslattım. Tabii ki. Diyorum ya ben torun tor- torunlarım var. O yüzden şöyle dikkatim bozuldu. Elime almışken şunu da suyunu vereyim dostlar. Böyle veriyorum dostlar. Hiç fıs fısa falan gerek yok. Bu da şey soda şişesi dostlar. Aklınıza bir şey gelmesin. Akşam torunum almış içmiş. Büyük torunum. Bakın dostlarım, Bismillah deyip görüyor musunuz? Burada iki tane, üç, üç tane üç başlı. Bunlar şöyle. Arkadaşlar bu kek kalıplığında çok güzel oluyor sukulentler. Gerçekten. Bunları ben şeye koymuşum. Rastgele saksıların üstlerine, oralarından aldım. Şöyle üstlerine biraz toprak koyuyorum. Bunları ben niye anlatıyorum sizlere, gösteriyorum. Bilmeyen arkadaşlar olur. Bir faydam olsun diye. Hafif de toprağa gömüyorum dostlarım. Şu da uzamış. Bu da şundan. Echeveria. Bakar mısınız? Bismillah. Şöyle. Bunların altlarında benim kompost toprağım var. Arkadaşlar ilk defa bahçe toprağından dikim Ben normalde şey toprağı, pardon, bahçe toprağı tabii ki sağlıklı, orman toprağından, bunun altında var. Ama küçük küçük karıncalar gördüm. O dikkatimi çekti. Bir daha ormandan toprak alıp dikmem. Gerçekten dikmem. İlk defa şey yaptım. İnşallah çiçeklerime sarmaz. Çünkü benim çiçeklerim çok sağlıklı. O biraz büyümüş. O abla olmuş bunların. Dostlarım. Bu da Krasulya'nın bebeği. Bakar mısınız? Bunlardan da oluyor. Bu bitkiler her şeyinden çoğaltma oluyor dostlar. Gerçekten oluyor. Onu şuraya koyacağım. Bakın dostlar. Yine burada. Tabii ki bunlara dokunmayacağım. Şu çıkanlar otlar. Bakar mısınız? Maşallah çok sağlıklı. Annesi burada kurumuş. Çocukları iki tane var. Çocukları toprağa tutunmuş. Yine buradakiler de tutmuş toprağa. Bunlara hiç dokunmayacağım. Şöyle. Şunu şuraya diktim. Arkadaşlar bunu ben yapıyorum. Bu tabii ki kek kalıbı çöpe gideceğiydi. Kullanmadım. Altları şey olmuş içi. Ben de bunlara çok güzel kek yapar gibi sukulent yetiştiriyorum. Çok da güzel oluyor. Allah izin verirse tabii ki inşallah göreceğiz. Şu da bakın dostlar. Bu da buradan. Bunu buradan tam hatırlayamıyorum ama buradan herhalde kopmuş dostlar. Şuradan bir yerden. Bunu da buraya dikeceğim. Arkadaşlar altlarında kompost olduğu için inanın bana bu sukulentler çok güzel oluyor. Sağlıklı oluyor. Bakar mısınız? Buradaki bebekler. Bunlar da çok muhteşem. Onlara dokunmayacağım. Şu da krasulyalardan. Şöyle gidiyorum. Tavşan kulakları. Bir sürü kulakları var. Büyüyorlar. Şöyle. Bakar mısınız? Tabii ki siz elimi dokundurmuyorum. Eldiven olduğu için bir sıkıntı olmaz. Çıplak elle tutunduğum zaman dostlar kaşıntı yapıyor. Şöyle. Artık bu anaçladı, yaşlandı ama orada öyle duruyor dostlar. Yine bunlar eçeveriyeler. Hatta şunu şurada almak istiyorum. Toprağa tutmuş ama oraya küçük şey gelecek. Şöyle.
Bu da bundan. Ay düşürdüm oraya. Şöyle çeviriyorlar. Dostlarım, insan tabii ki yoruluyor. Gerçekten çok yoruluyorum. İşlerim, evimin işi, burası derken şöyle. Bana destek veren dostlara çok teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı. Allah hepinizden razı olsun. Benim de aynı şekilde her yerden izleyen, yurt dışlarından izleyen dostları da onlara da teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizleri tanıdım. Bu YouTube sayesinde dostlar birbirimizi tanıdık. Gerçekten. Buranın da böyle özelliği var. Şöyle. Bakar mısınız dostlar? Bu da kurumuş. Anne kurumuş. Bebeğini yapmış. Görevini tamamlamış. Arkadaşlar gerçekten bu bitkiler de biz insanlar gibi. Mesela benim annem de bizleri büyüttü. Beş kardeşiz. Görevini tamamladı. Ahirete gitti. Şunu demek istiyorum dostlar. Bütün canlılar ölümü gerçekten tadıyor. Bakın. Bebekini bırakmış, yaprağı kurumuş gitmiş. Canım annem, mekanı cennet olsun. Canım babam, büyüklerim, nenem, dedem. Canım oğlum, otuz yaşındaki oğlum. Beş yılı bitti artık oğlumun. Beni bırakıp gittiler ahirete. Mekanları duranlara cennet olsun. Cumaların yüzü hürmetine. Onları çok özlüyorum. Gerçekten çok özlüyorum. Hepsini de çok özlüyorum. Bilhassa oğlum. Arkadaşlar şöyle, tabii ki annem, babam, büyüklerimi özlüyorum ama onlar yaşlandı, görevini tamamladılar. Tıpkı bu kurumuş bitkiler gibi. Neden anlatıyorum dostlar? Çünkü biz insanlar da böyle, bitkiler de böyle, bütün canlılar ölümü tadacağız. Allah gecinden versin. İnsan bu dünyada faniyiz tabii ki. Kalıcı değiliz. Bakar mısınız? Bazen diyorum Aliyem diyorum, sen diyorum boş boşuna niye uğraşıyorsun diyorum. Gerçekten dostlar. Çünkü şöyle yorucu, kolay değil. Sadece ben değilim dostlar. Buraya giren bütün dostlarım için diyorum. Gerçekten bir tane kanalım var. Bunu bile beceremedim. Zor dostlar. Gerçekten zor. Allah yardım etsin. Ama bu güzellikler de tabii ki seviliyor. Gerçekten seviliyor. Bu bitkiler insanı mutlu ediyor ama bugün diyorum ya, bugün hiç mutlu değilim, mutsuzum. Olsun. Hayat devam ediyor.
Bakın dostlar, toprak kapta bunda mesela güveç olur. Ben ise hep her şeyi değerlendiriyorum. Çatlak falan değil arkadaşlar. Sukulant diktim. Şöyle. Arkadaşlar saksılarınızın altını delmeye gerek yok. Her şey buna saksı oluyor. Siz, bunu neden söylüyorum? Sizlere fikir olması için söylüyorum dostlar. Boş boşuna delip uğraşmayın. Bu sefer delindiği zaman altlarına tabak, evde tabak çanak kalmıyor. En güzel. Böyle ben gibi yapın. Bakın dostlar. Bu da görevini tamamlamış. İki tane bebeği olmuş orada. Anne gitmiş. Böyle dostlarım. Bu bitkiler, bakın dostlar şunu diyeceğim. Büyük yapraklarda tabii ki ben de tecrübe ediyorum sizler gibi. Tabii ki dostlar hepimiz alışıyoruz birbirimizden göre göre. Deneyim yapa yapa. Büyük yaprakların sukulatları daha güzel oluyor. Gerçekten güzel oluyor. Küçük yapraklarınki cılız böyle şey oluyor. Bakın dostlar şu minik yaprak küçücük. Onu şuraya koyayım. Olur inşallah. Büyük yapraklarınki daha sağlıklı oluyor. Böyle koca kocaman. Şurada iki tane olmuş. Sevgili dostlarım, bugünlük de dikim yaptım. Kek kalıbına sukulentlerimi diktim. Betli bereketli olsunlar. Şöyle gidiyorum. Hatta sardunyalarımın. Bakar mısınız dostlar? Hava sıcak olduğu için çok sıcaktı. Suyu kalmamış. Şöyle. Bunlar da suyu seven bitkiler. Gerçekten suyu seven bitkiler. Bunlara su vermeyeceğim. Onların suları iyi. Bakın dostlar, sizlere bir şey daha göstereceğim. Bakar mısınız? Tonton kızıma. Bakın dostlar. Buradan bir sürü olmuş. Gerçekten maşallah subhanallah. Şöyle yapayım, toprağını yumuşatıyorum. Bir sürü olmuş dostlar. Kocaman bir saksı büyüyünce perle olur. Yine bunun da bebekleri olmuş. Anne gitmiş. Ay dostlarım bugün biraz şeyim. Kusuruma bakmayın. Gerçekten. Bugün biraz şeyim böyle. Nasıl anlatayım bilemiyorum ki. Duygusalım. Bugün yine duygu, duygusallığım üstümde.
Bakın dostlar, buraya hoya çiçeklerini koydum. Buraya da yakıştılar. Dostlar şuraya diyorum ya, bulduğum şeyleri dikiyorum. Eş de olsa hediye veriyorum. Gerçekten. Bunları çok seviyorum maşallah. Bakar mısınız dostlarım? İnşallah açar bu güzel kızlarım. Sizinle beraber. Bunlar buraya iyi oldu dostlar. Bunlar seviyor burasını. Gerçekten. Şöyle başa uzayıp gidiyor. Maşallah. Sevgili dostlar, aklıma gelmişken diyorum, benim bütün bitkilerimin bakımları, sulamaları, toprakları aynı. Hiç soruluyorum. Hiç başka bir şey kullanmıyorum. İnanın bu kardeşinize. Hep kompost toprağı, kompost toprağı bunlardan dikiyorum. Görüyorsunuz muhteşemler. Gerçekten muhteşemler. Burada yine aynı şekilde şöyle. Aslında arkadaşlar bunlarda dikecek şeyler var ama onu da sonra yaparım. Şöyle gidiyorum. Perle, tepesi kesilen perle. Eyvah eyvah dostlar. İşte kazalar olabiliyor. Artık bu bir işe yaramaz. Maşallah gitti. Tepesi koptu. Yine bunları koyduğum yaprakları. Dostlar bunları böyle koyuyorum. Bakar mısınız maşallah. Daha bunlar bu, burada da çil oluşmuş. Bebeğe dönmüş. Bunları ben niye anlatıyorum dostlar? Bu işe yeni başlayanlar için tabii ki birbirimize baka baka çok düzgün bilgiler verdiğim için dostlar kimseye yanıtmıyorum. Gerçekten muhteşem bilgiler veriyorum. Şuradaki kesilen kızım da oradan bakar mısınız? Tutunmuş, bebek olmuş. O, bir tane daha var. Bu bitkiler bereketli bitkiler. Buradaki kızım çiçek açacak artık. Oradan çiçek sapıracak. Artık tabii ki baharı gördükçe bunlar açacak. Çok sağlıklılar. İki tane koncasını açtı. Artık durdu. Klasik yılbaşı arkadaşlar bu. Bana bir arkadaşım hediye etmişti. Ben de ona çiçek hediye etmiştim. Öyle işte değiş tokuş ettik. Bunlar yani klasik yılların bitkileri. Gerçekten. Yine buradakiler. Bunların şu yapraklarından üretim oluyor. Toprağa koyuyorsunuz. Ama bunu Yine ezana yakalandım Celle Celaluhu. Allah okunuyor ezanımız ne güzel. Allah ezanlarımızı, camilerimizi, minarelerimizi ezansiz bırakmasın. Türkiye'mizi, ülkemizi, vatanımızı düşmanlardan korusun Rabbim Allah. Bütün İslam alemini, ah dostlarım ah, o savaşları da öyle gördükçe üzülüyorum. Burada bir şey diyemiyorum, inanın. Onlara da çok üzülüyorum. Allah o kardeşlerimize yardım etsin. Tek suçları Müslüman oldukları için dört ayı geçmiş dostlar. Gerçekten dört ayı geçmiş. Çok üzülüyorum. Allah yardım etsin. Çok üzülüyorum. Sevgili dostlar, bugünlük böyle olsun. Teşekkür ediyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Selamlar, sevgiler, mutlu akşamlar diliyorum.